Trinity F90 Plus ile açık maden ocağı modelleme. Açık işletme madenciliği, madencilik operasyonlarının güvenli, verimli ve sürdürülebilir yapılabilmesini sağlamak için dikkatli bir planlama ve tasarım gerektirir. Açık işletmelerde güvenli ve sürdürülebilir planlama ve işletme altyapısını oluşturmak için maden ocağı, stok sahaları, atık sahaları da dahil olmak üzere tüm sahanın 3 boyutlu modeli detaylı ve yüksek hassasiyette oluşturulmalıdır. Ülkemiz için prestijli ve önemli gelir kaynaklarından olan iki altın madeninin 3 boyutlu modellemesi için görüntü alımları Quantum Systems Trinity F90 Plus Vtol İHA ile yapılmıştır. Elde edilen görüntüler PİX4Dmatic ile işlenmiştir. Örnek Proje 1. Proje 8 hektar olup yer örnekleme aralığı 3,5 santimetredir. Uçuş yüksekliği 271 metredir. Toplam fotoğraf sayısı 201 olup proje 87 dakikada tamamlanmıştır. Örnek Proje 2. Proje 17 hektar olup yer örnekleme aralığı 3,17 santimetredir. Uçuş yüksekliği 245 metredir. Toplam fotoğraf sayısı 409 olup proje 160 dakikada tamamlanmıştır.